Gülseren Hanım, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde diğer kitaplarınızda olduğu gibi karakterleri bir parça irdeleyebilir miyiz? Mesela ben nacizane Zeynep karakterinin kendi çocukluk evinde ayrı bir karaktere büründüğünü, diğer evde ise daha talepkar, dominan bir kişiliğe büründüğünü tespit ediyorum. Ezildiği yerde daha farklı davranıyor, kendi haklarını müdafaa edebileceği ortamda daha farklı davranıyor. Hepimiz farklı ortamlarda bir takım geçişler yapabiliyoruz karakterlerimizde. Bir bundan başlayabilir miyiz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii e, Zeynep bizim e, hikayesini zaten anlattığımız karakter. E, Zeynep, e, yani diziyi izleyenler de biliyorlar ama çok kısaca işte yedi sekiz yaşlarına kadar bambaşka, çok yoksul, çok şiddetin hakim olduğu, yani maddi manevi ihtiyacı olan hiçbir şeyi bulamadığı bir evde yetişiyor. O yaştan sonra da hukuk fakültesi son sınıfa gelene kadar bu sefer de hiç tanımadığı bambaşka, ama dikkat edersen ikisi de uç bunların. Yani çocukluğunu geçirdiği ev fakirlikte uç, diğeri de varlıkta uç. Şimdi böyle bir kız, e, hep bekleriz ki değil mi? Yani daha ona iyi davranan, işte başlarının üstünde taşımış aile bunu. Yani yedirmiş, içirmiş, en iyi şekilde giydirmiş, kuşatmış, oyuncaklar almış. Ee, inşallah bir dönem onun çocukluğunu, yani o zengin evinde yaşadığı çocukluğu da gösteririz. Ya bir tarafta çocuğa kitap, defter, kalem e, bulamazken öbür tarafta dünyada ne kadar oyuncak varsa, işte bir tarafta hayatında o eve muz girmemişken bu tarafta muz zaten e, önemli bir yiyecek değil. Hiç tanımadığı, görmediği en lüks, en pahalı şeylerle yaşatmışlar çocuğu. En iyi okullar, kolejler, diller, piyanolar, işte dadılar, hizmetler filan.
Şimdi burada şu beklenir değil mi? Bu kız Zeynep, işte bu evdekilere çok daha bağlı olsun, onların sözünden çıkamasın. Ee, öbür taraftaki ev yani zaten altı yedi yaşına kadar bakmışlar. İşte altı yedi yaşına kadar Allah'tan ölmemiş <laughs> yani o evde. Ama eziyetin en büyüğünü görmüş, acının en büyüğünü görmüş. Zaten kız evde yalnız, anne çalışıyor, baba yok, işte bilmiyor. O bir şey söylediği zaman ağır bir suçluluk duygusuna giriyor, müthiş bir bağımlılık hissediyor ve onunla beraberken hep öncelik başkalarına ait. Hiç kendine ait bir önceliği yok. Ama bir de bakıyoruz Nermin annesinin evine gittiğinde bu kız daha başını dik tutan, hakları olan, ben diyebilen, kendi haklarını savunabilen, hayır diyebilen bir kız haline geliyor orada. Şimdi bu e, hepimizin hayatında e, zaten dizi karakterleri üzerinden benim hep amacım e, bunu izle, izlerken kendimizi bir yerlerde görebilmek. Mesela eminim Zeynep karakterinde bize ait çok şey var. Ne var? Mesela biz dışarıdan bakınca görüyoruz. Diyoruz ki ya bu Sakine'ye yani nasıl bu kadar boyun eğebiliyor? Nasıl kendi hayatını geriye alıyor da annesi mutlu olsun diye bunca emeğini bir kere de yakıyor, yıkıyor. Nasıl yapıyor bunu? Ve tekrar hatırlatırım, bu gerçek bir hikaye. Yani yazıp uydurmadık bunu. Gerçekten de bizler mesela o Sakine karakterinde ben en çok ona takıyor seyirciler. Çok da hoşuma gidiyor. Bu nefret ediyoruz, o ne biçim karakter, hep ağlıyor, biz bıktık bu Sakine'den filan. Halbuki Sakine karakteri bizim oradaki en önemli karakterimiz. Neyi temsil ediyor Sakine? Çünkü Sakine annelerimizden, hepimizin annesinden bir parça var Sakine'de. Ama biz tabii bir şeyleri e, insanlara daha e, gözüne sokmak için e, tabii abartarak yapıyoruz. E, abartarak derken şeydeki yani gerçek hikayedeki Sakine bunun aynısı. Yani aynen böyle biri. Ama şunu demiyorum, yani bütün anneler Sakine gibidir demiyorum. Ama bütün annelerde Sakine'den kiminde bir damla, kiminde on beş damla, kiminde bir kilo falan e, annelerimizle ilgili bir şeyler taşıyor Sakine kendinde. Ne mesela?
Ee, Annelerimizin bizden beklentileri, bize yüklediği beklentileri temsil ediyor muhtemelen. E, fakat diğer bir anne modelini tanıdıktan sonra neden isyan etmek istemiyor? Yani o e, altı yaşına kadar e, büyümüş olduğu ev e, işin kilidi mi? Esas e, bizim dikkate almamız gereken bu mu?
Ee, hem evet hem başka bir şeyler daha ilave etmek isterim. E çünkü dünyaya gözlerimizi açıp bu dünya ne menem bir yer, neresi? Yani şaşkınlıkla izlediğimiz yaşlar ilk yedi yaştır. Yani yedi yaşında artık bizim hani biraz biraz aklımız başımıza gelmiş oluyor ve bir alfabeyi sökmüş oluyoruz. O alfabe ne alfabesi? Henüz okula gitmiş olmuyoruz ama hayatın alfabesini, bir şeyleri öğrenmiş oluyoruz. Ha, bu dünya şöyle bir yer. Mesela Zeynep orada bu dünya nasıl bir yeri nasıl öğreniyor? Bu dünya şöyle bir yer. Yani erkekler, işte Bayram nasıl bir adam? İşte böyledir. Şöyle korkulur, böyle ortalığı birbirine katar, karşısında hiç kendini koruyamazsın. Canavar gibidir. Yani o tehlikelerden seni anne korur yine de. İşte anne nasıl biridir? Anne zavallıdır, eziktir, kaybetmiştir, kendini feda edendir. İşte bak senin de, senin için de kendini feda ediyor, diğer çocukları için de kendini feda ediyor ve sen ona hep borçlusun. Bak işte yemiyor, yediriyor, kendi dayak yiyor, sana dayak yedirmiyor. İşte yine de gelip başını okşayan, sana sarılan, sana bir şey ören, giydiren, seni sıcak tutan, kızım nasılsın diyen annedir. Ve anne böyle biridir.
Soru sormak istiyorum.
Gördün değil mi ama? Yani burada nasıl çakıldı kafasına kızın ve e, Sakine'de hep de görüyoruz ya bunu.
Tamamen görüyorum.
Sakine sürekli ne diyor? Benim hakkımı ödeyeceksin. Ben işte senin için hayatımı feda ettim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Gerçekten onun için mi feda etti? Mesela burayı çok sorgulamalıyız. Yani eğer keşke feda etmeseydi Sakine. Zaten sen çalışıyorsun be kadın, değil mi? Yani o çocukların karnını sen doyuruyorsun. Ee, yani sen bayramsız bir hayatın içinde sen de daha huzurlu, çocukların da daha huzurlu olmaz mıydı diyesi geliyor insanın. Ama gerçek hayatta ondan çok biz Sakine'nin yaptığını görüyoruz. Yani Sakine'nin yaptığı gibi böyle eşlerle devam eden evlilikler ve o çocukların o evde yaşadığı acılar, aldığı yaralar ve bu yaraların çocukların kaderine etkisi. Bakın Zeynep'in nasıl çekiyor o kader. Yani insanlar bazen diyorlar ki bana da, Ya olabilir mi böyle bir şey ya? Böyle bir kız yani nasıl e, böyle bir hayata geri döner? Nasıl böyle bir seçim yapabilir?
Şimdi bir sürü soru geliyor siz izah ettikçe.
Peki hepsini sor. Tamam.
Birincisi Zeynep, e, Nermin anneyi e, anne olarak algılamıyor mu? Reel bir anne figürü gibi gelmiyor mu? Hani bu medeni, yumuşak, anlayışlı anne ona anne değil de bir başka bir karakter olarak mı geliyor?
Aynen öyle. Çünkü e, Nermin şöyle bir karakter. Çok da güzel de oynuyor Nermin karakterini oyuncumuz. E, Nermin kendi imkanlarını e, o çocuğa sunuyor. O çocuğa sevgi gösteriyor, şefkat gösteriyor ama dikkat et, Nermin e, sarılmayı bile bilmiyor. Nermin o çocuğa o annenin e, beklediğimiz, çünkü anne olmamış zaten, o şefkati gösteremiyor. Ama ne yapıyor Nermin? Ona onu memnun edebilecek somut şartları hazırlıyor. Ona çok saygı gösteriyor. Onu güven içinde tutmaya çalışıyor. Dış tehlikelerden koruyor. Ona her şeyin en iyisini alıyor. Ona çok değer veriyor. Ama anne figürü bizim kafamızda başka bir yere oturur. Anne e, gerekirse e, bizi kaplan gibi koruyan, gerekirse bir kaplan gibi bizi cezalandıran, e, bizi yaralayan, bize hükmeden, bize hayır diyen, bize eziyet eden. Şimdi daha önceki anne sakine işte.
Algılamıyor dolayısıyla Nermin'i bir anne olarak algılamıyor.
Algılamıyor tabii. Onu nasıl algılıyor? Ee, yani çok iyi bir kadın, yani Zeynep'in zaten en e, şeyi, zorluğu, en büyük zorluğu iki tarafa da borçlu. Yani bugüne kadar geldiği yerin sebebi Nermin annesi ve o ev ve Ekrem Bey. Ee, ama o güne kadar altı yedi yaşına kadar esas onu hayatta tutan ve ilk alfabeyi, ilk hayatın dilini yazan kadın. Ve gerçekten bizim şöyle bir baktığımızda buradaki şu mesajı çok iyi vermek istiyorum. Bir anne çocuklarına ne kadar çok sitem eder, ne kadar çok onlar için işte kendini paralar, ne kadar fedakar olur, ne kadar mutsuz olursa o çocuk o kadar hayatı içinde mutsuzluğu öğrenir, borcu öğrenir ama o anneye o kadar bağlı olur. Ne fena değil mi?
Ama bir anne, mesela bir gün belki senin anneliğini de konuşuruz. Çocuğuna ne kadar medeni davranır, çocuğunun haklarına ne kadar saygı gösterir, nasıl onun için gerçek fedakarlığı yapar. O gerçek fedakarlık da şudur, karşı taraf çocuk hissetmez bile bunu. Yani annenin fedakarlık yaptığını çocuk bilmez. Çünkü bunu elli kere kafasına vurmaz çocuğun. Ve ne kadar böyle el üstünde rahat yaşattıysa anne onu, o annenin çocuğu, o çocuk daha özgürdür. Daha kendi hayatını yaşayabilir. Ama e, anneler adına filan hangisi güzel değil, bunu çok tartışmak gerekir.
Müsaade ederseniz bir dahaki sefere e, sakin anneyi irdeleyelim.
Olur, memnuniyetle.